Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle Legolu yılanımızla diyecektim, yılanımızla Little Big Snake oynayacağız. En büyük yılan olmaya çalışacağız. Şimdiden videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman başlayalım oyunumuza. Hemen oyna diyoruz. Klasik mod oynayacağız. Başlayalım. En büyük, en ağır yılan olmaya çalışacağız. Ufaktan yemleri yiyerek başlayalım. Şu yukarıdaki yılanı hop gel bakayım. İlk yılanımızı aldık. Hemen yemlerini süpürelim abi. Elektrik süpürgesi gibi. Şunu da alalım. İki etti. İkinci yılanımızı yedik. Hemencik büyüdük. Lan hızlıca geride kalan yemleri de yiyelim de kimse kapmasın. Oo. Bu nasıl bir yılan lan? Çok hızlı gidiyor bu. Ama Lego'nun karşısında duramaz herhalde. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Benden hızlı gidiyor bu. Çarpmamam lazım. Dikkatli oynamam lazım arkadaşlar. Yemeklerimizi bol bol yiyelim şurada. Şurada alalım. Gitsin. Burada bu neymiş lan? Değişik değişik itemler var bu oyunda. Koş koş koş. Her neyse. Kaldığımız yerden yılan yemeye devam ediyoruz. 106. sıradayız. 8 tonuz şu an. 8 ton. Bunlar ne? Bunları da patlatalım. Zıplayıp duruyorlar be. Oo, içinden kelebek çıktı. Bunu da patlatayım. Bundan ne çıktı göremedim. Buradan hemen başka bir tane yılan avlayacağız. Koş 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 koş. Oo, sarı çok sinirli. Abi sinirli yılanlardan uzak duracaksın. Bize hata yaptırır bu sinirli. Bak. Hala peşimden geliyor. İsmi de Ecem. Ecem bıraksana beni. Yahu bizi takip ediyor. Al işte. He? Ne oldu? Öldün. Bana gelmeyecektin işte. Ben dedim gelme diye yani. Sinirlisin tamam, tamam o kadar da sinirli olma yani. Bu arada bu taşlara çarparsanız ölüyorsunuz ha, haberiniz olsun. Oo, abi yılanı alırsak süper olur ha. Aradan geçebilir miyim? Çarpmadan. Bu gidiyor ama nereye gidiyor? Neyse onu ben bir kıstırırım. Lan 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 lan. Bu adam uçuyor lan. Kaçta gidiyorsun sen? Bizim altta hızımız 500'e kadar basıyor yılan. Fazla basmıyor arkadaşlar. Adam uçuyor ya.
Vallahi sırtına binsek bizi de götürür. Her neyse. Buradan alt tarafa gidelim. Buradaki elemanlar biraz tehlikeli. Bunlarla pek uğraşmaya gerek yok. O bedava yem en sevdiğim ya. Şöyle abi bir ucundan bir yapışıyorsun. Yemesi insana o kadar keyif veriyor ki. Mis gibi. 21. sıraya kadar geldik. Şu anlık bir problem yok. Ama her an çarpabiliriz. Küçüğü de alalım. Hadi almayalım. Boş ver. Küçüklerle uğraşmayacağız. Bizim işimiz büyüklerle. Bir tane dürbün abi. Uf. Böyle biraz yüksekten görmek daha iyi oluyor. En azından çarpmayız. Böyle bir tane büyük yılan görsem hemen alacağım. Şunu alabilir miyiz? Şunu alırız herhalde. Sakin sakin. Hiç acele etmeden. Ama şu küçük işi bozuyor. Bekliyor bak orada. Bas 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 bas. Gel sen buraya. Bu adamda çok fazla yem var ha. Adamı yesek çok süper olacak da. Gel bakayım. Gel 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 gel. Kaçma gel. Gel buraya. Adam korkudan topukladı. Ama denk getirirsem yapıştıracağım ona. Bu arada Legolu yılanımız da çok tatlı diyecektim, öldük lan. Sen nereden çıktın o aradan? İlk deneme başarısız arkadaşlar. Pes etmek yok. Devam. Gel buraya. Gel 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 gel. Kaçtı o. Hop. Bir tanesi gitti. İkinci de gitti. Süper. Aynı biraz önce benim öldüğüm gibi öldüler bunlar. Üçüncü de gider mi? Üçüncü de gitti. Bir yemleri hemen tüketeyim ben hızlıca. Burada da yem var. Bu yemleri de alayım ama şunu da götüreceğim. Azdan az çoktan çok gider, gel buraya. Ya da vaz mı geçsem ya? Küçüklerle hiç uğraşmaya gerek yok. Şunu alabiliriz. Mıknatısımız da var. Hemen hızlıca çekelim. Mıknatıs sürekli bulsak ya. En azından yem toplamaya çok süper oluyor. Bunu da alsak hop. Sen de gel. Sen de gel. Abi herkese çakıyoruz. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Buradan biraz ortaya doğru gidelim. Gel abi sen de gel. Oy o adam onu yedi lan. Dur gülücük atalım.
Bu arada yukarıdaki tuşlardan arkadaşlar emojiler atılıyor. Hani ekranın üstünde emojiler var görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 diye klavyenin üstündeki sayılara bastığınızda o emojiyi atıyor. Mesela örnek vereyim. Bir de el sallıyor. 1'e bastığım zaman el sallıyor. Şöyle. Ha, adam da bana emoji attı herhalde, öldü orada. Çapşik. Önüne bak abi, benimle ne işim var? Değil mi? Buna da bir gülücük atalım. Bay bay diyelim. Böyle yemek yerken emoji atacağım ya. Daha tatlı olur. Sinir olsun biraz adamlar. Ama şu aradakini belki alabilirim. O da belki. Mıknatısı hemen çekeyim ben. Geliyor gelmekte olan. Gel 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 gel. Bas. Çok hızlı gidiyorum abi. Bunu çabukça yemem lazım. Şu etraftaki yemlerden de yiyeyim. Ne kaptıysak yer. Hop, bu da gitti. Bunu da yedik. Şuradan bir tane hız. Bir tane mıknatıs süpürge. Geliyor musun sen? Gelmiyorsun. Kırmızıyı da alalım. Kırmızı da gitti. Vallahi arkadaşlar gelene gideni yiyoruz şu an. Bizi yiyene kadar biz yiyeceğiz. Ha, buldum bir tane, dur. Şimdi ben sarayım. Hadi abi. Alttan geçersem alırım burayı ben. Aldım mı? Aldım. Tamam. Sen bittin oğlum. Seni yedim şimdi. Seni yedim. Gel bakayım buraya. Sen onu yedin ya, ben de seni yiyeceğim şimdi. Nasıl çıkacağım buradan? Kaçamayacaksın değil mi? Kafada sallayayım mı sana? Dur. Lego kafası. <laughs> Tamam, bunu yedik arkadaşlar. Bu kurtulamadı. Adam bize neler demiştir neler ama artık bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Çarpmamamız lazım. Çok dikkatli olmamız lazım. Bu arada 7. sıradayız. Bayağı bir ilerleme var yani. Az daha çarpıyordum bunu. Bu bunu sarıyor mu? Eğer sarıyorsa ben de onu saracağım. Ben de onu saracağım abi. Ama alt taraftaki yılan işi bozdu. Alt taraftaki bozdu işi. Kuyruğumuz yetmez ki abi bizim, yetse. Keşke yetse. Ha, buradan gidersen beni kesin öldürürler ha. Hadi lan kuyruk, neredesin? Tamam, bu öldü abi. Bu bir yere çarptı.
Bayağı da yem. Burası hep yem oldu abi. Bu ne? Onun yemediğini ben yiyeceğim şimdi. Yemlerin hepsini toplayayım. 5. sıradayım. 45 ton olmuşum. Çarptım. Tüh be. Abi sen nereden çıktın? Ne ara geldin değil mi oraya? Mumyalı. Az daha öldürüyordun beni. Az daha gidiyordum senin yüzünden. Yine kocaman olduk. Boru gibi oldu yılan. Sen de gel buraya. Bunu da yedik. Bunu da yiyelim diyeceğim de yemedik. Oo, bu bayağı büyükmüş ha. Taşları alınca sıralamaya mı giriyor? Ne yapıyor? Hemen 26 ton olduk. Bize bir tane mıknatıs lazım. Of, alttan bir tane yılan geldi. Beni de korkuttu ha. Yeşili alıyorum. Gelirse. Gelmezse alamayacağız. Ama görüş açısı çok kısıtlı burada. Gel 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 gel. Hop. Hop gel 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 hop diyecektik. Yanlış dedik. Durmadı adam. Hemen siyah sen de gel. Abi 38 ton oldum. Süper lan. Çok güzel vuruş yaptık adama. Lan dur, ben öldürdüm onu. Sen niye yemlerini yiyorsun? 48 ton. 10 ton daha ekledik. Kuyruğa. Bizim yılan birazdan ağır tonajdan ölecek herhalde. Şimdi şöyle etrafa bir bakalım. Kim ne yapıyor, ne ediyor. Ona göre oyunumuzu çevirelim. Buralar kalabalık.
Aa, adamın ismine bak lan. Gördünüz mü arkadaşlar? Battaniye yazıyor. Hani o? Dur. İsmini battaniye koymuş adam. Battaniye bak. Ulan kış geldi diye battaniye mi koydun? Ne yaptın? Biz de şöyle... Ha, öldü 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 öldü. Battaniye gitti. Battaniyeyi yediler. Bir yeşili hemen bir sarayım ben. Koruma altına alayım. Şefkatli kollarımda. Ben sarmışken bana kimse bir şey yapamaz. Ondan önce bir de şunu yiyeyim. Battaniye kaçmasın. İçerideki yılan kaçmasın. Aklım hala battaniye yılanda kaldı. Lan ölsene, ne kadar yaptın, çabaladın sen ya. Hadi işimiz var. Çabuk. Bayağı bir sabırlı adammış ha bu arada. Ama kurtuluşu yok. Hop. Oo, yemlere bak. Şu an 3. sıraya kadar geldik arkadaşlar. Birinciliğe az kaldı ama birincinin puanı 196 ton. Olabilir miyiz bilmiyorum ama. Deneyeceğiz. Bunu alırım ama. Ben bir tane de hız çekeyim. Abi benden başka herkes yiyor bu yemleri ya. Bir ben yiyemiyorum herhalde. Lan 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 lan. Oyun gidiyor niyeyse. Oha. Şeyler oluyor buralarda ama vallahi ne oluyor bilmiyorum. Şu an 76 ton olduk. Ağırlığımız tamı tamına 76 ton. Ama çok yılan yedik ya. Ufaklığı da yiyelim. Burada çok gezdim. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Abi yerken sarılmayalım da.
Alttan biri geçiyor sanki. Yok. Yanlış görmüşüz. Evet arkadaşlar, son gaz devam. Yiyebildiğimiz kadar yılan yiyeceğiz. Yiyebildiğimiz kadar yem yiyeceğiz. Bakalım en fazla kaç ton olabileceğiz. 84 ton olabildik daha önce. Sizlerden bu oyunu oynayıp da en fazla kaç ton olduğunu söylemek isteyenler yorumlara yazabilir. Abi ben mesela örnek vereyim, şu kadar ton yaptım yılan. Ya İlayda burada. İlayda birini sarmış yemiş orada. Ama şu bizi saracak herhalde, dur. Çok tehlikeli yılanlar var şu anda. Aa, İlayda öldü mü? Ölmemiş. İlayda habersiz habersiz videoda olduğundan haberi yok. O da kendini domates kafa yapmış ha bu arada. Ben bir geçeyim. Dur, emoji attı bana. Ben de emoji atayım. Hiç haberi yok arkadaşlar. Videoda görür kendini birazdan. Videoyu yayınlayınca. Şu an 87 ton olduk. Rekor gelir mi sizce? 87 ton. Bayağı da bir büyük yılan yani. Bu arada herkes av peşinde. Herkes birbirini yiyor. Bir şeyler yapıyor. Ona da alsam olur mu ki? Bu arada Legolu yılanımız da bayağı da bir tatlı. Desen olarak güzel yani. Gel abi buraya bir gelsen. Adam taşın kenarından ayrılmıyor ki. Allah! Adam bize fake attı lan. Çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bayağı bir şeyler yapmaya çalıştık. Sıralamalara, üçüncülüğe, ikinciliğe falan girdik ama birinci olamadık.
Daha fazla oynasak tabii bu oyunda güzel sıralamalarda gireriz. Videoyu severek izlediyseniz yorum yapmayı, beğeni atmayı ihmal etmeyin. Seviliyorsunuz. Bunun gibi benzer bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.